Zaman Said Nursi.
Evet. 1545 gibi, yani 1506 gibi artık bitecek diyor.
Evet hocam.
Aylardan beri, yıllardan beri anlattığımız budur.
Evet hocam.
Yani biz 1431'deyiz.
Evet.
Hicri 1506'da diyor artık Müslümanlar mağlup konuma gelmeye başlıyorlar yavaş yavaş.
Evet.
Ne kadar süre var?
1545'e kadar.
Evet. Ne kadar? 70 yıllık kadar bir süre var.
Evet hocam inşallah.
Evet. İşte Mehdi de Mesih de bu sürenin içerisinde. Başka süre yok.
İnşallah hocam.
Şahsı manevi de dese, bilmem başka şey de dese hepsi bunun içerisinde.
Evet.
Ama Hristiyan aleminin başına Hazreti İsa'nın geçtiğini görecekler.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Müslüman aleminin başına da Hazreti Mehdi'nin geçtiğini görecekler.
İnşallah hocam.
Mehdi'nin de hemen Hazreti İsa'nın yakın kardeşi olması, dostu olması sebebiyle de İsa Aleyhisselam'ın da Mehdi'nin veziri olması hasebiyle ve Hazreti İsa'nın da Mehdi'nin imamlığını istemesi sebebiyle Mehdi bütün dünyanın imam olacaktır. Bütün dünyanın lideri olacaktır
İnşallah hocam.
İnşallah.
İnşallah.
Maşallah.
Bu yüzyılda bunların hepsini göreceğiz.
Elhamdülillah hocam inşallah.
İnşallah.
Said Nursi'nin sözlerinin yalan olmadığını, doğru olduğunu da insanlar görecekler.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Evet. Yani 2120 gibi de kıyamet kopacak diyor Bediüzzaman.
Evet hocam inşallah.
Evet. Yani bakın bu 70 yıllık sürenin içerisinde her şey olup bitiyor. Bunu Müslümanlar bilecekler inşallah.
İnşallah.
İyi, Nurcu kardeşlerimiz güzel ama hoşuma gitti. O hangi site bir daha göstersene o kıyametin vaktiyle ilgili o Bediüzzaman'ın bildirdiği Allah'ın dili vasiyeti inşallah.
Risale Haber'de hocam inşallah. Bu Risale Haber.
Ümmetimden bir taife Allah'ın emri gelinceye kadar, kıyamete kadar hak üzerinde olacaktır. Ümmetimden bir taife fıkrasının makamı cifrisi 1542, 2117 ederek nihayeti devamına ima eder. Hak üzerinde olacaktır. Şedde sayılır fıkrası dahi makamı cifrisi 1506, 2082. Bu tarihe kadar zahir ve aşikerane, belki galibane, sonra ta 1542, 2117'ye kadar gizli ve mağlubiyet içinde vazife-i tenviriyesine devam edeceğine remze yakın ima eder. Allah'ın emri gelinceye kadar şedde sayılır fıkrası dahi makamı cifrisi 1545, 2120 olup kafirin başında kıyamet kopmasına ima eder.
Yani öyle 1500'de kopacak, 70 sene kaldı falan.
Yani 570 sene var maksimum.
Onlar palavra.
Maksimum 570 sene var.
Tabi bunu diyebiliriz artık. Bunu diyebiliriz.
Mutlak otoritedir Peygamber. Aleyhisselatü vesselam. Söylediği hak ve gerçek, kimse oraya bir şey ilave edemez, tevil edemez.
Maşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. İn istekamet ümmeti feleha yevmun ve in lem testakim feleha nısfı yevm. Thümme tela Resulullah ve inne yevmen inde rabbike ke elfi senetin mimma ta'budun. Sadakallahu azim. Benim ümmetlerim doğru gittikleri takdirde bir gün ömürleri. Doğru yolu bırakıp yanlış yola, eğri yola, çıkmaz sokağa girdiklerinde yarım gündür buyurdu. Ve kimse sormadan Efendimiz bildirdi, ayet-i kerimeyle günün miktarı ne olduğunu. Günün miktarı Cenab-ı Hakk'ın huzurunda bir gün 1000 yıl demektir. Demek ki ümmetin ömrü 1500.
Araştırmacı yazar Sayın Arif Aslan diyor ki, kıyametin kopmasına Allahu alem 70-80 sene kaldı.
Muhterem Arif Aslan Hocam, bir hadis-i şerifte Celaleddin Suyuti'nin eserinde yer alan bu hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyanın ömrünün 7000 yıl olduğunu ve bunun 5600 yılını geçtiğini ifade ediyor.
Evet. Evet.
7000 yılın 5600'ü geçtiğine göre geriye ne kadar yıl kalmıştır?
Şimdi tabii 5600'den sonra geriye kalan 7000'den çıkardığınız zaman 400 oradan kalıyor, 1000 de oradan kalıyor, 1400 yıl kalıyor.
Evet. O zaman dünyanın ömrüyle ilgili ne anlıyoruz?
Yani dünyanın ömrü oldukça kısalmış. Yani bu duruma göre. Ya da şöyle bakabiliriz konuya. Dünyanın belki imanla, İslam'la, Müslümanlarla, mümin insanlarla geçecek olan ömrü. Çünkü ondan sonrası için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyametin alametlerini haber veriyor. Büyük alametleri haber veriyor. Ve Kur'an-ı Kerim'de de Kıyametin kafirlerin üzerine kopacağına dair açık işaretler var. Hadislerde de açık işaretler, açıkça ifadeler var.
Şu an 1433'teyiz ve Suyuti Hazretleri ve Ahmet bin Hanbel Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerine dayanarak ümmetin ömrünün Hicri 1500'ü geçmeyeceğini ifade ediyorlar.
Evet. Evet.
1433'teyiz.
Yani geriye kalmış yaklaşık 80 sene, 70 sene bir ömür.
Dünyanın ömrü meselesinde zaten Kur'an-ı Kerim bunun bilinemeyeceğini, yani çünkü kıyametin ne zaman kopacağını bilemezseniz ömründe bilemiyorsunuz otomatikman mantıki sonucu. Bunlar daha ziyade Kur'an'dan ziyade rivayetlerde var. Zaten Müslümanlığın önündeki en büyük engel dinin kurucu öğretisinin Kur'an-ı Kerim'den ziyade rivayetler üzerine kurulmak istenmesidir. Eğer dinin kurucu öğretileri, yani insana, tarihe, tabiata, Allah'a, olaylara nasıl bakacağımız konusunda Kur'an merkeze alındığında hiçbir sıkıntı çıkmıyor. Ama rivayetler devreye girdiğinde o sistem allak bullak oluyor. Bu konuda da sözünü ettiğiniz bilgiler rivayetlerde var. Ve bunlar aslında tekrar söyleyelim, ulemamızın da aslında güvenilmez bulduğu rivayetler. Dünyanın ömrü 7000 yıldır. Biz 7000. yıldayız diyor. Peygamberimize söyletiliyor bu. Şimdi mantıken eğer biz işte eleştirel akıl olmazsa ilk bakışta bunu doğru kabul etmemiz lazım. Ama biraz düşündüğümüzde Peygamberimizin bunu gerçekten söylediğini varsayalım. Peygamberimizin bu yaşadığından bu döneme 1450'den seneden fazla geçti. Yani hicretin 1432 ama geçmişi de var. 1000 seneyi geçtiği halde kıyamet kopmadı. Demek ki bu söz doğru değil. Ama bu eleştirel mantık egemen olmayınca bakın. Yani o kadar zihni bakımdan dindar insanlar çok ciddi sıkıntılarla karşı karşıya ki bunları rahatlıkla kabul edebiliyor. Düşünebiliyor musunuz? Hazreti Peygamber döneminde mesela diyelim musaf yok ama bugün Musaf'a bakmanın, musafı okumanın, musafla işte düşman ülkesi gitmemeye bir sürü hadis var ve Müslümanlar bunu yüzyıllarca peygamber sözü diye algıladılar. Hiçbiri düşünmedi ya peygamber döneminde musaf var mıydı ki peygamber bunu söylesin bakın. Daha bunun gibi basit bir muhakemeye dayanamayacak olan birçok rivayet maalesef bu sorgulayıcılık bizde yerleşmediği için peygamber sözü. Bunun da mesela 6000 sene 7000 sene olması mümkün değil. Çünkü doğru olduğunu varsaysak dahi 1500 sene geçti, dünya yine ortada.
Dünya yine yerinde.
Ha bakın bu işte buna ne diyelim, skolastik zihniyet diyelim ama burada durmuyor. Bakıyor o zaman, bakıyor ki bu rivayet tehlikede, nasıl kurtaracak? Bir rivayet daha uyduruyor. Efendim diyor ki Allah bu ümmetin ömrünü yarım gün uzatmaktan aciz değildir. Bunlar bizim kaynaklardaki bilgiler.
Yarım gün de, tabii yarım gün dediği 12 saat değil. Onu da kozmik yıl olarak tevil ediyor. 500 sene, 1500. Ben de diyorum ki fazla işte 50 sene daha kaldı. 50 sene daha bekleyelim. 50 sene daha sonra kıyamet kopmazsa artık tevil imkanı da, zorlama tevil imkanı da kalmayacak. Bu rivayetin uydurma olduğu ayan beyan çıkacak.
Evet.
Hiç kuşku yok. Ama bu mantıkla yaklaşmayınca, yani siz Kur'an-ı Kerim'in öğretisini, İslam'ın merkezini almadığınız sürece bu gibi rivayetler bizi, zihnimizi meşgul edecektir. Çünkü tekrar vurgulayalım, Kur'an-ı Kerim'in kesinlikle kıyametin ne zaman kopacağını Allah'tan başka kimse bilemez. Bunu bilmeye çalışmayın. Hatta azarlar tarzda. Yani sana kıyametin vaktini soruyorlar, işte onu kim bilebilir gibi azarlayıcı tonunu da. Çünkü biz Kur'an-ı Kerim aslında bir sözdü. Bugün metin halinde o intonation yok. İşte Peygamberimiz okurken belki de kaşlarını çatarak mı okudu bu ayetler, onu da bilmiyoruz ama bir azarlayıcı tonu bile seziliyor. Dolayısıyla artık Müslümanlar kıyametin vaktinin hiçbir biçimde bilinemeyeceğini ve Müslümanın inanması gerekenin bu olduğunu, buna ters düşen bütün rivayetleri bir kenara koyması gerektiğini artık gündemlerine almaları gerekir. Bu 6000 yıl meselesi de böyle.
Peki. Bu da hurafe diyorsunuz.
Tabii.
Peki.
Tabii.